Kritik bir döneme girdiğimiz şu dönemlerde yatırımcılara ciddi manada zarar ettiren endeksimizin satış baskısı neden kaynaklanıyor? Güzel bir videoda bunları şimdi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sabah yaptığımız bir saat on beşte e, bir Telegram canlı yayını vardı biliyorsunuz. Bu canlı yayında kısaca bahsettim ama zaten söylemiştim, YouTube videosunda biraz daha detaylandıracağım. Yine birazcık daha örneklerle ve grafiklerle anlatacağım diye. Bu videoyu da bu yüzden yapmaya karar verdim. Bugün itibariyle, daha doğrusu cuma itibariyle küresel bazda bir satış meydana geldi. Hatta çok fazla yatırımcının kafası bulanmış durumda. Yani neden düşüyoruz, neden hisse senedim kırmızı, endeks neden bu kadar sert düştü, borsamız mı battı, ülkemiz mi battı tarzında yorumlar görüyorum. Tabii herkes küresel piyasaları takip etmek zorunda değil ama en azından burada doğrudan K Y odaklı bir kanal olarak burada doğrudan bilgilere sahip olabilirler. Eğer dinlerlerse ve not alırlarsa çok önemli olduğuna inanıyorum. Şimdi öncelikle endeksimizin düşüşü bizim ülkemizi ilgilendiren bir konu değil. Küresel bazda borsalarda ciddi ciddi bir satış baskısı var ve bu satış baskısı Asya tarafında çok yüksek oldu. Japonya tarihinin en büyük düşüşlerinden birini yaşadı. Yine keza Asya ülkelerinde bunların devamını da görüyoruz. A B D tarafında yine çok ciddi satışlar var. Ee, Nasdaq vadelileri bugün bir ara yüzde altılara kadar çekildi. Ee, onun yanında işte Dow Jones, S and P şimdi negatif yüzde iki buçuk civarında fiyatlamaya devam ediyorlar. Bitcoin yine yüzde yirmi civarında düşüş yaptı. Yani ve borsamızda tabii ki doğrudan biraz daha kırılgan olduğu için biz de şu an itibariyle yüzde dört civarında, yüzde beş civarında negatif fiyatlıyoruz borsa, e, genel piyasayı. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu kavramamız lazım. Bu dediğim gibi bizim borsamızı doğrudan ilgilendiren negatif, yani bizi battığımız, bittiğimiz bir durum söz konusu değil. Bu konuda içiniz rahat olsun. Yani bazıları çünkü istiyor ki hani malımı tutayım, satayım mı, ne yapayım, nasıl bir hamle yapayım? Yani borsanın işi bittiyse hocam, e, buraya kadardıysa bütün hedeflerimiz, yani on bir bindiyse hedefimiz, biz burada verelim mi tarzında sorular var. Arkadaşlar ben öyle düşünmüyorum. Şimdi neden bunları düşünmediğimi de videoda aktaracağım size hızlı bir şekilde. Öncelikle dediğim gibi bu borsadaki düşüşler sadece bizi ilgilendiren, e, bizim yüzümüzden düşen bir süreç değil. Küresel bazda bir kriz var. Borsalarda çok ciddi satışlar var, daha demin bahsettiğim gibi. O yüzden bizim borsamız şu an itibariyle küresel piyasadaki toparlanmayı bekliyor. Hocam biz neden yurt dışındaki hisse senetlerinin ya da borsaların e, yükselmesine bu kadar odaklıyız derseniz arkadaşlar piyasalar birbiriyle çok bağlantılı ve gerçekten işte şu an itibariyle Alman borsası da düşüyor, Fransız da düşüyor, Japon da düşüyor ki bunlar biliyorsunuz ki bize göre çok daha istikrarlı borsalar. Onlar da düşüyor. Ee, bunların da beklentisi tamamen Amerika yönlü olacak. Çünkü Amerika Korku Endeksi dediğimiz V I X şu an itibariyle kırk iki bandında ve yüzde seksen iki yükselmiş durumda. Bu altmış beşti arkadaşlar. Sabah e, daha sonra öğleden sonra üçte yaptığımız videoda, canlı yayında e, orada konuşurken yüzde altmış yedileri falan konuşuyorduk. altmış beş civarındaydı V I X. Şu an itibariyle yaklaşık kırk iki buçuk bandında yüzde seksen birlere çekilmiş durumda. Bitcoin o zaman kırk dokuz dokuz yüzdü. Şu an elli üç bin iki yüzlere kadar çıkmış durumda. Nasdaq onu konuştuğumuzda yüzde altı idi. Şu an yüzde üç civarına çıkmış durumda. Yani şu an piyasa A B D borsalarının toparlamasına bakıyor. A B D borsaları toparladığında V I X düşecektir. V I X düştüğünde vadeliler toparlayacaktır. Vadeliler toparladığında endekslerde yukarı yönlü tepkiler vermeye başlayacaktır. Şu an piyasaların en çok istediği şey şu. Artık sıkı para politikalarından o kadar yoruldular ki zaten resesyon riskleri var. Bununla ilgili açıklamalar var. E, Fed tarafı faiz arttırmamak konusunda ısrar ediyor ama bir yandan da enflasyonla ilgili artık e, bazı başarılar elde ettiğini de açıklıyor. Ama biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha derken sürekli bunu itelemesi, ötelemesi daha doğrusu, e, bir yandan da aslında bir şeyleri de iteliyorlar ama ötelemesi e, genel piyasalara da negatif yansıyor. Biz de biliyorsunuz ki hani A B D mi? A B D daha faiz indirmemiş. Biz zaten indiremiyoruz. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. E, faizleri indirmek için biraz daha küresel piyasalarda toparlamalar olsun. Avrupa Merkez Bankası'nı çok fazla zaten Avrupa Merkez Bankası'yla bir bağımız yok. Biz daha çok Fed tarafını takip ediyoruz ki dünya da artık burayı takip ediyor. Yani aslında kısacası arkadaşlar borsa ile ilgili yeni bir hikaye yazılıyor. Bu hikaye direkt kısa vadede hemen böyle bugünden yarın olmayabilir. O yüzden kısa vadeli noktalarda hem biraz dikkatli hem de güçlü olmamız lazım. Ama aslına bakarsanız çok da büyük fırsat doğuyor diyebilirim. Yani fırsat şudur. Biliyorsunuz ki, hatta biliyorsunuzdan ziyade bilmeyenler de olduğu için ben şöyle e, korku endeksi üzerinde bugün çok ciddi, hatta üç dört gündür yükseliş var. Ben şöyle genel bir gösterme yapmak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Bu korku endeksi genelde krizleri fiyatlar. Mesela iki bin sekizdeki kriz var, ekonomik kriz var biliyorsunuz. E, ardından buraları çok fazla şey yapmıyorum ama yine de iki bin onda, iki bin on bir, ondan sonra iki bin on beş, on sekizde yine keza yine bir kriz vardı. Ve Covid krizinde yine rekor, iki bin sekizdeki rekor seviyelere Covid döneminde gelmiştik. Bu rekor seviyelerde bir baskılamanın ardından şimdi tekrardan bir hareket başladık. Şimdinin bahanesini arkadaşlar Dünya Savaşı. Ee, işte üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı çıkmayacak mı diye böyle bir ortam oluşturdular. Şimdi yatırımcılar da e, bugün zaten satanların çoğu K Y, küçük yatırımcı. E, alan kimdi? Bankof'tu. Satışları yüzde yetmişten fazlasını Bankof tek taraflı bunları karşıladı arkadaşlar. Satış yapanlar küçük yatırımcı, Bankof'ta tabandan malları güzel güzel toparlamış oldu. Şimdi burada işte iki bin yirmi desen şuradan baktığında yaklaşık dört senelik bir düşen kırılımı geldi ve bu para kazanılıyor. Ama neticesi sonra ne oldu? Bakın Covid'de önce bu çok yükseldi. Endeksler çok düştü. Yine burada olduğu gibi bir çakılma meydana geldi. Ardından V I X düzeltme yapmaya başladı ve yıllarca düzeltme yaptı. O dönemde de ne oldu? Borsalar çok ciddi primler yaptı. Yani benim Genel anlamda beklentilerim açıkça söylemek gerekirse negatif değil. Evet, V I X biraz daha belki seksenlere kadar yarın da götürülebilir. Biraz daha bir bahane oluşturulabilir. Endeksler üzerine biraz daha prim oluşturulabilir. Ama ben satma yönünden ziyade alma yönünden e, yaklaşıyorum ve borsalarla ilgili yeni bir hikayenin dediğim gibi yazılacağını düşünüyorum. Yani bir rally beklentim vardı. Hatta onu da göstereyim. Sene başında yaptığımız iki bin yirmi dörde merhaba videosunda ne yapmıştık arkadaşlar? Hikayemizi yazmıştık. Burada yazıyor, buyurun. iki bin yirmi dört hikayemiz. Yabancı fon girişi bir beklenti, faiz indirimi giderek piyasanın rahatlaması. Genel itibariyle bununla ilgili beklentim doğrudan borsalara e, faiz indirimi beklentisinin pozitif yansıyacağı ve bu bahaneyle de yukarı yönlü trendlerin başlayacağını düşünüyorum. yüzde elli nakite dönme konusunda biliyorsunuz, bakın göstereyim onu da, iki Ağustos Cuma günü ana destek bölgesi altına verdi. Hisse bazlı ayrı takip edilmesi gerekiyor ama yine de yüzde elli nakitte takip edilebilir. Alttan maliyetlenme fırsatı olarak görebiliriz. V I X yükselişi devam ediyor. Daha o da oralarda yirmi dört falandı yani. Şimdi rekor seviyelere gidiyor V I X. Yani bununla ilgili paylaşım yaptım. Nakite dönen arkadaşlarımız var. Onlar veya nakit veya dışarıda parası olan arkadaşlarımız direkt yüklü alımlardan ziyade kademeli toparlanabilir. Ben şunu söylemiyorum. Evet, bir hikaye var. Aslına bakarsanız bu hikaye bizi rally'e götürecek bence. Yani önce Fed'in faiz indirimleriyle genel piyasaların, dünya piyasasının rahatlaması ve diğer ülkelerin de faiz indirimleriyle tekrardan rayına oturacak bir finansal piyasalar bekliyorum. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Çünkü ülkemizde de, A B D'de de ve genel durumda da resesyon riski büyüktür. Bu risk fiyatlanıyor. Artık piyasa bundan korkuyor ve artık Fed'den açıkça ve açık ve net söylüyorum. Birazcık da şurada gördüğünüz gibi tehdit ederek faiz indirimi istiyor. Bence işin fiyatlanma noktası budur. Faiz indirimidir. Sizden de rica ediyorum, tamam mı? Aceleci davranmayın. Kademeli toparlama noktasına ilerleyin ve sakin bir şekilde takip edin. Şu an ufak ufak dediğim gibi toparlamalar var ama mesela Dow Jones yüzde üçe doğru bir çekilme yaptı. Henüz dönüyoruz demek için erken. Yani şurada Dow Jones'un teknik olarak destek bölgesinden tepki aldığını görüyoruz. Mesela otuz sekiz bin dört yüz, tamam mı? Hatta şunu kapatalım. otuz sekiz bin dört yüz, otuz sekiz bin beş yüz. Bu bölgelerin üzerinde kalmayı başardığımız müddetçe hiçbir sorun yoktur. Yukarıdaki gap her türlü kapanacak. Bakın her türlü kapanacak. Nasıl burada yükselirken yaptığı gap vardı ve o kapandıysa, burada da aynı şekilde düşerken bir gap bırakıp kapattıysa, buradaki gap de öyle ya da böyle kapanacaktır. İkili tepe formasyon hedefi gerçekleşti. Burada isterse bir iki gün negatif yatay veya direkt doğrudan yatay yapsın. Ama Dow Jones, S and P tarafında toparlama gerçekleştiği takdirde arkadaşlar yukarı yönlü kırılımlarda gerçekleşecektir. Yani DAX bile iki yüz günlük ortalamalara çekilmiş durumda. Hadi bunlar yani aslında Dow Jones da iki yüz günlük ortalamalara geldi. Şimdi endeksimize geldiğimizde endeksimiz de yani yüz günlüğün altında. Eğer biraz daha indirseler hani dokuz bin iki yüz seksen ki oraları şimdilik asla beklemiyorum. Hani oraya verse artık yani çok da büyük bir prim oluşturulduğundan Net bir şekilde söyleyebilirim. Bizim tek ihtiyacımız olan V I X, bu V I X'in yine yirmi dörtlere falan inmesi. Eğer yirmi dörtlere inebilirse arkadaşlar bu piyasa bu hareketleri ki endeksimiz için de çok büyük bir prim fırsatı var. Çok net söylüyorum. Burada böyle müthiş bir gapli düşüş büyük bir fırsattır. Ee, şimdi hatta şöyle biz de bunu aylığa çevirelim ya da haftalığa çevirelim. Evet, burası. Yanlış hatırlamıyorsam Naci Ağbal'ın görevden alındığı iki bin yirmi bir tarihi bu şekilde gapli düşüş gelmişti. Çok sert düşmüştük. Ondan sonra ne geldi arkadaşlar? Ne geldi? Rally geldi. İşte ha, eskisi kadar büyük ralliler bekliyor muyuz? Şimdilik hayır, onu söyleyeyim. Ama hem ana trend bölgesinin endeksimiz, bu çok önemli. Hem de dediğim gibi bu şekilde düşüşler, günlük bazda bırakılan gapler, bunlar bir fırsattır. Ben bu fırsatların pozitif anlamda değerlendirilebileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim genel beklentim asla büyük bir negatiflik değil. Ha belki bu hafta yatayda gider, bu hafta negatif gider, biraz zorlarlar ama alım fırsatı olan arkadaşlarımız için çok büyük bir kar realizasyonu sağlanacağını düşünüyorum. Benim hikayem F E D faiz indirimidir. Küresel bazda kendi ülkemiz adına da faiz indirimidir. Ben bunu satın alıyorum. Benim bir hikayem var borsada. Bu hikaye içinde ve K Y içinde mücadeleye devam edeceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.